Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta devasa Mario'nun içinden, daha doğrusu Mario'nun içinden değil de Mario hapishanesinden kaçmaya çalışacağız. Bakalım başımıza neler geliyormuş. Bu aralar kanalımızı çok fazla dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza olurlarsa üstüne de videoyu şöyle sağlamdan 4000 like atıp o güzel ve şahane fikirlerini de yorumlarda bize bildirirlerse bizi gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İyi seyirler. Şimdi bizim meşhur köylerde falan olmadığımız için birkaç gündür Toksi birazcık mutsuz. Ne oldu hayırdır usta? Ne oldu ne oldu?
Senin hesabını çalmışlar yine.
Ya uf, gene mi ya? Yeter be adam.
Gene.
Vallahi yeter. Sen <laughs> anlamadım ne yaşıyorsun ya da ne bileyim benim hesaba neler oluyor anlam veremedim. Neyse Toksi. Şimdi olayımız burada. Neymiş? Bulutlar kapalıymış. Ses minimum 50'ymiş. Yapalım abi. Hemen şuradan sesler.
O ne ya?
Böyle sesi 50'ye çektim. Hatta abimi kıracağım, 51 yaptım. Chunk 12 diyor. Ben Chunk 12'ye çekersem benim bilgisayar patlar. Ben o yüzden maalesef ki yapamıyorum bunu. Toksi olayı anlatıyorum. Şuradan start'a basıyorum. Daha doğrusu olayı anlatıyorum derken benim olayla hiç bağlantım yok derken evet. Bir dakika.
Oo, ne oluyor?
Mario'nun içinden, hatta Mario'nun yanından derken oha bir dakika. Toksi zırhlarımızı gördün mü? Bak.
Bu ne? Bakayım.
Çok iyi.
Oo.
Çok güzel gözüküyor.
<laughs>
Şimdi bir dakika. Burada bir tane şalter gözüküyor. Şalter açalım. Ne var abi burada? Ha, burada yaratık var.
Bu ne?
Ay. Kanka ben bunu çok iyi biliyorum. Bunun üstüne zıplamadıktan sonra Allah bir dakika zıplayamıyoruz ki. Toksi.
Ya ben giderim buradan.
Olayı anlatıyorum sana. Dur dur bekle. Nereye gidiyorsun lan? Oradan gidilmez. Dur bekle.
Nasıl gideceğiz?
Taktiği verdim. Şimdi sen kal burada. Ben bu abiyle birazcık çalım atacağım bu abi. Bu abi salonda takılırken biz de çıkıp gideceğiz buradan. Anlaştık mı?
Aha geliyor sana.
Geliyor geliyor, fark ettim onu. Gel bakayım abi. Gel gel gel. Birazcık daha zıpla. Toksi arkadan vurmayı denesene şuna ya.
Vurmayı mı?
Aynen vur bakayım. Yok olmuyor mu?
Yo, vurulmuyor.
Tamam kaç kanka. Şuradan hemen. Allah bir dakika, yüzüme kapıyı kapattım.
Ha, ne yazıyor?
Şuradan şimdi olaylara bakalım.
Hı hı.
Mükemmel İngilizcelerimi okuyayım hemen. A Giant Mario Robot has come to destroy world.
Evet, anladım.
Aa, diyor ki şey diyor. Dev Mario diyor. Robotlar diyor dünyayı şey etmeye geliyor diyor. Ne diyor? Destroy ne demek lan? Dünyayı diyor yok edecekler diyor. Sen de diyor iki tane diyor cefakar genç olarak diyor prensesi kurtar diyor. Pirinç galiba prenses demek. Bilmiyorum.
Pirinç mi? Ha, aynen pirinç.
Ha pirinç yazıyor bak. Vallahi pirinç yazıyor. Baksana. Neyse.
Pirinç yani tam prens.
Ya bizim İngilizcemiz yetmiyor zaten Toksi, boş okuyoruz. Gel bakayım şimdi nereye gidiyoruz biz?
Tamam.
Bu abi alabiliyoruz mu? Bu abi alamıyoruz. Yukarıdaki abi zaten bizlik değil.
Abi ne yapıyorsun?
Vallahi abi takılıyor kendi çapında. Şimdi buradan çıktık. Sonra buralara bakabiliyor muyuz? Neyse buralar boş ver şimdi Toksi. Biz Mario'ya gidelim. Yürü yürü. Gel, olay Mario'da zaten. Şimdi beni takip et kanka. Hazırsan işler birazcık karışıyor burada. Toksi parkuruna güveniyor musun?
Hayır.
Ha ben de güvenmiyorum vallahi. Tam bizlik şeyler çıkacak gibi düşünüyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Mario da devasa bir şey. Şurada da galiba gireceğimiz yeri var ya da anlam veremedim. Burada değişik bir yol var. Bakalım. Buradan atlayalım. Toksi burada değişik yapılar var. Portala benziyor. Portal da değil. Ha, şurada bir şey var. Bir dakika bakayım. Burada yok. Burada. Neyse gel ya, bizim işimiz net Mario'nun içindedir. Mario'ya gidelim biz.
Mario falan geçtim de ben acıkmaya başladım.
Acıkmaya mı başladın?
Hatta koşamıyorum yani.
O kadar mı?
Acıkma derecem evet.
E bende niye hiç yok ya? Allah Allah. Gel bakayım.
Nasıl yok ya?
Şuradan Mario'nun içine bir girelim de olayları anlarız Toksi. Şuradan. Şimdi mekan nere? Toksi bizim yukarı gitmemiz lazım. Burada bir olay var mı? Var. Evet abi varmış. Çıktım. Tekte çıktım valla. Çok iyi.
İyi hoş da ben koşamıyorum.
Oradan atla bakayım. Eyvah adam atlayamıyor açlıktan. Tamam hallettim mi yemeği?
Hallettim hallettim.
Bak şimdi kanka oradan atlıyorum, bana doğru geliyorsun. Orada bildiğim şey füze fırlatma sistemi gibi düşün. Gir onun içine. Birazdan füze olacaksın. Ramazan topu olacaksın hatta. Bak gördüm, geliyor.
Oo.
Tamamdır. Olaya geldik. Şimdi biz buraya hoş geldik de burada ne yapacağız? Şu tabela var. Şey tabela var.
Ne yapacağız biliyor musun? Aa, bir yere geldim.
Oha direkt tekte gitti. Bura nere? Toksi. Biz buraya girdik de burada değişik sesler falan verdi. Fark ettin mi onu? Ha.
Ne diyor?
Ne diyor? Köşedeki diyor yıldızı topla diyor. Tamam toplayalım. Şimdi düz mantık.
Hangi köşedeki?
Ya bak şurada bir şey yıldız var orada, gördün mü? Orada bir şey bekliyor.
Ha gördüm.
Şimdi şuradan bir atlayalım. Bunlar galiba parkur. Aynen. Burası parkurmuş.
Aa, ayılar parkur.
Şuna bastım, ne oldu? Ana su. Lan yükseliyor. Ha. Aa Toksi.
E
Oradaki yere boyumuz yeter, gel gel. Birazcık yüzmemiz lazım kankacığım. Mario dediğin adam yüzer mi ya? Mario dediğin adam prensese aşıktır. Prensesi kurtarır. Bir de bizim yaptığımız şeyler bak.
gel biraz arkandan ittireyim.
İttir bakayım. Vur. Eyvallah dost.
İttir.
Gerçekten çok yardımcı oldun. Teşekkür ederim.
<chuckles> Galiba.
Biz buradan mı girdik? Neyse boş ver gitsin, gel gel. Şimdi iki tane farklı yol var Toksi. Bir sağ bir sol. Seç. Seçtim. Hatta sana kalmadı. Ben direkt buradan gidiyorum.
Evet evet, ben de seçtim.
Buradan girdim, buraya ne verdi? Aa gene attı beni.
Burada bir şey var. Aa!
Aa Toksi de yukarıya gitti. Oo bir dakika. Ben şimdi buradan nereye gideceğim? Buna bastım.
Ben ne yapıyorum burada? Aa, su yükseliyor yine.
Aa su doluyor. Aynen aynen, burada da su doldu kanka. Bir dakika. Dur bakayım. Ben şuradan çıkabilirsem iyi olacak. Bu su nereye kadar doldu Toksi? Bakayım. Ha buraya kadar.
Oraya kadar doldu.
Yeni bir parkur daha açıldı.
Ben niye en tepedeyim?
Kanka sen galiba oradan bana yardımcı olacak abimizsin. Şuradan bakayım. Aynen bak Toksi. Burada bir yaratık var. Bekle şöyle atlayayım. Aa hallettim. Yıldızım var artık.
Yip.
Oo yaptım.
Ne oluyor?
Değişik sesler geliyor Toksi. Vallahi değişik sesler geliyor.
Benim oyunum bitti.
Nasıl bitti? Oyunun bittiğine emin misin? Çünkü buradasın.
Yo bitmemiş, şaka yap.
Neyse gel gel. Bende şimdi bir tane yıldız var Toksi. Buradan yukarıya bir çıkalım. Şimdi burada gene bir tane daha fotoğraf var. Galiba gene fotoğrafın içine gireceğiz. Öyle bakalım. Aynen bir fotoğrafın içine daha girme olayı. Şimdi Toksi sen buralarda mısın?
Ya ben seni görüyorum. Hatta bak vurdum.
Vallahi yün sesi. Ne vuruyorsun lan? Ben göremiyorum seni. Neyse bir dakika dur şimdi.
Nasıl ya?
UFO varmış. Neymiş bu? Ha arabanı seç diyor. Ha ben UFO'yu seçtim. Ben UFO'yum. Sen de bir şey seç Toksi.
Bu ne? Paintball ne? Sled ne?
Vallahi kanka bu arkasındaki şeyler işte. Sled mesela kırmızı araba.
Ben skateboard istiyorum.
Yok ki. Ha varmış.
Nasıl?
Tıkla al.
Alamadım mı?
Ben yok, ben kendim aldım. Sendekini göremiyorum. Hatta sen bende direkt gözükmüyorsun bile.
Sled'i alayım.
Al.
Bunu da alamıyorum. Bunu alayım.
Ben yerimde bekliyorum bu arada.
Bunu da alamıyorum. UFO'yu alayım. Bunu da ben hiçbirini alamıyorum.
Ciddi misin? Sen adamdan saymıyor galiba.
Evet.
Şimdi Toksi, ben de gözükme olayını hallettim de benim arabaları falan çalmışım. Bunları nasıl başardın? Ey Allah'ım ya.
Ben hiçbir fikrim yok.
Neyse gel bakayım. Player 2 yerine geç. Mario abi de merhaba. Allah bir dakika ne oldu bana? Ana kafam takıldı. Vallahi kafam takıldı.
Nasıl ya?
Aa koşmaya başladım ben. Ben de koşuyorum, sen de arabayla koşuyorsun ama.
Ben de koşuyorum.
Galiba Toksi bitirdiğimiz zaman bize bir tane yıldız daha verecek. Tam anlamadım, tabelaları okumadım ama zaten okusam da yetmiyor tabela.
Ha.
Yalnız arkadan iyi geliyorsun ha.
Bakayım.
Kaykayla mı geliyorsun sen şimdi? Kaykay mı altındaki?
Kaykayımı bıraktım galiba yanlışlıkla.
Evet şu an kaykayı bırakmışsın, arkamdan koşuyorsun.
Hayır ya.
Ama var ya Toksi şeyi fark ettim, biz gerçekten çok aykırı insanlarız. Adamlar diyor ki araç seç de koş diyor, şey yarış diyor. Biz koşarak yarışıyoruz. Görüyor musun olayı?
Bir de ya vallahi açıkçası bilerek yapmadım.
Evet ya, niye böyle yaptın?
O yüzden çok da düşünmedim. Ha bak yıldız orada duruyor bir tane yukarıda. Gördün mü?
Hani?
Bak bizim başlangıç yerinin orada bir tane yıldız var.
He, gördüm.
Etrafta da siyah siyah duvarlar falan var. Ben neredeyim abi?
Aa, kaykayım geliyor.
Kaykayın geliyor mu? Benimkiler nerede ya? Arkana al lan beni.
Seninkileri ben çaldım.
Arkana al. Kırarım kaykayını.
Arkana Allah benim.
Kıracağım ki kaykayını. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Hiçbir şey yapamaz.
Sen benden hızlı koşmaya başladın ha.
Ya tabii bizim de kendimize göre taktiklerimiz var.
Ne taktiğin kaykay kullanmak mı?
Evet, kaykay kullanmak.
Ne taktikmiş be. Neyse.
<laughs>
Şimdi Toksi bu yol gittikçe gidiyor da nerede bitiyor acaba? Hala gidiyor çünkü.
Nerede bitiyor bilmiyorum.
Adamlar gerçekten 10 chunk 12 chunk oynayın demek taktikmiş. Ben 5 chunk'ta oynuyorum. Map'in daha yarısı gözükmüyor.
Ben 18 chunk'ta oynuyorum.
Gözüküyor mu sende?
Yok yani. Ona rağmen çok gözükmüyor.
Ha bayağı uzun o zaman Toksi.
Evet, baya baya.
Ya şu kaykayı iki turda bana versene ya.
Nasıl vereceğim?
Ha bilmiyorum, vereceksin işte bir şekilde. Alırken düşündün mü hiç nasıl alıyorum diye?
Evet.
Yalancı.
Gayet tuşa bastım, düşündüm.
Butona tıklamaya çalıştın.
Aa, burada bir şeyler oluyor.
Oo bir dakika, buradan aşağı. Oğlum ben kesin düşersem bayılırım ya. Hop. Tamam yakaladım. Evet. Gerçekten Toksi büyük bir yetenek gördüğünüz gibi. Toksi bayıldı. Toksi sen şimdi burada araban duruyor. Sen yoksun. He, elendin mi?
Ben yokum. Ben elendim.
İyi de bak eğlenmen normal de. Şu şeyde nasıl eğlendin onu anlamadım ben. Yukarıda komut bloğu falan var ama sen yoksun. Tuhaf valla.
Ben bilemem artık. Ben elenmişim.
Neyse dur, senin için koşuyorum. Prensesi senin için kurtaracağım. İnşallah yapabilirim.
Tabii tabii.
Elimde yıldız var, hala koşuyorum Toksi. Benim gerçekten buraya arabayla yapmam lazım yalnız.
Tabii tabii.
Yürü yürü bitmiyor ya. Hala koşuyorum. Bir de şurada değişik şeyler var. Bunlara basmalı mıyım basmamalı mıyım anlamadım. Halılar var. Görüyor musun halıları?
Görüyorum.
Bunlara basılmalı mı sence?
Yani basıyorsun, bir şey kaybetmiyorsun şu anda aslında ama.
Kanka basıp bir şey kaybetmiyorum da ya bir şey kaybedersem? Yani elimde mesela bir tane yıldız var, ya giderse? Yıldız çok tatlı duruyor bu arada. Isırasım geldi.
E o zaman basma.
O zaman basma, güzel soru, evet. Doğru diyorsun. Bence de basmayayım ya. Toksi sonunda bitirdim he. Vallahi bitirdim sonunda. Bak geçiyorum.
Harbi mi?
Evet geçtim. Tamamdır. No you beat me. Ne? Ne demek oğlum bu? Bilmiyorum ki. Aa bunu da aldım, tamamdır.
Beni yendin diyor işte.
Kazandım. Ben ne yapacağım? Ha tamamdır. Beni aldı gene. Şimdi Toksi yukarıya mı çıkmam lazım? Sanırım öyle. Çünkü biz o fotoğraftan girmiştik hatırlıyorum. Buraya geldim. Bu ne şimdi? 3 tane yıldız ihtiyacım vardı. O zaman bir tane daha oyunumuz var herhalde. Oo bir dakika, farklı gözüküyor. Atlayalım.
Bayağı farklı gözüküyor.
Bu neymiş şimdi? Climb up, yukarıya tırman diyor. Tırmanalım usta. Çıktık. Ha. Buradan da buraya tırmanacağız o zaman. Aynen. Lan ne zeki adamım he.
Hı.
Şimdi ne diyor?
Vay be.
Ha. Şimdi birisi kontrolsüz, diğeri full kontrol diyor. Bunu seçeyim. Ne olacak şimdi? Ana. Kaldık. Vallahi kaldık. Oğlum ben bunu nasıl geçeceğim? Şimdi Toksi camı falan hallettim de sanırım buradan dümdüz yürümem lazım benim. Evet yürümemem lazımmış kanka. Aşağıda mı kaldım cidden ben? Bir dakika bakayım. Lan harbi aşağıda kaldım ya. Neyse birazcık dikkatli olmak gerekiyormuş demek ki. Şimdi ben buraya geldim. Ana bir tane coin verdi bana. Buradan nereye gidiyorum şimdi? Aşağı mı ineceğim? Bakayım, galiba aşağı inmem gerekli. Şöyle inelim. Usta indik, ne oldu sonra?
E
Lan kaldım ya burada.
<chuckles> ne yapıyor? Aa.
Kanka bunu kimseye söyleme. Arkadaşlar bunu da kimse görmedi.
Nasıl hareket ama? Hiçbir zaman hiçbir yerde göstermem bu hareketlerimi. Bak bak, görüyor musun? Ama Tok sana bir şey diyeyim mi? Bence haritanın orijinalinde de orayı kırmamız gerekiyordu.
Göstermene gerek yok. Bilmiyorum, öyle bir havası vardı aslında, evet.
Değil mi? Ben şimdi burada ne yapacağım? Ben burada nereye kırsam gidebilirim ki? Bakayım.
Ya kırdığın için ceza aldın.
Harbiden kaldık. Bir dakika. Ulan burada zaten görünmez blok varmış ya. Boş yere zıplamışız.
<chuckles>
İyi de bir dakika, burada görünmez blok varsa burada var mı? Yok.
Onda yok.
Ha, aşağı atlasam ne olur? Deneyelim mi?
Bilmem.
Denedik. Ana! Oğlum aşağısı böyleymiş ya zaten. Hiç uğraşmasam da oluyormuş Toksi, bak koşa koşa gidiyorum zaten. Ama bu nereye varıyor?
Aa.
Hiçbir yere varmıyor. Evet. Adamlar bunu yapmış. Beybi üzgün şu an. Şimdi şöyle haritayı incelemeye çalışıyorum da arkadaşlar. Ben birazcık hile hurda <laughs> yaptığım için galiba haritayı ucundan bozduk gibisinden bir şeyler oldu. Bak Toksi normalde kanka şu yeşilli alanda ben buraya falan iniyormuşum. Ya Toksi anlayacağın ne biliyor musun kanka? Biz şu an boş yere uğraşıyoruz ediyoruz da.
Bir ben elendim, sen hile yaptın.
Arkadaşlar Toksijen elendi. Toksijen'den iki etap sonra maalesef ki ben elendim. Meğersem Mario'nun koca göbeğinden çıkamıyormuşuz. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun o zaman. Başkalarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.